Her nereye bakarsan kendi yüzündür gören. Ne yaptıysam olmayan yollar sana çıkıyor. Zülkarneyn'in kurduğu set midir beni ören? Bir türlü yıkılmayan surlar sana çıkıyor. Boşa geçen zamana yanarım ben, yanarım. Mutluluğu bulmadım, tam da ona ağlarım. Dolanıp durur bende geçen çok anılarım. Bitmek bilmeyen zaman, yıllar sana çıkıyor. Ayna olup karşımda dursaydın bana yeter. Baykuşları gör hele, viranda neden öter. Bülbül feryat ederse çalısında gül biter. Güllerin dikeninde dallar sana çıkıyor. Gönüldür bu, yürektir senin için inleyen. Sana aşık olmuşken senden başka sevmeyen. Kaderdir sırrı tutup yüreğinde gizleyen. Kazıdığım ismini sırlar sana çıkıyor.
Engel bilmez, hal bilmez, gönüldür seni seven. Senden başka gözüm yok, inan ki bana güven. Senin için yazdım ya, bunca zaman müdevven. Tükenmeyen lisanla diller sana çıkıyor. Gönüldür derya gibi köpürür dalga dalga. Yüreğime sevdanın vurduğu derin damga. Bir o yana, bu yana savurur bu kasırga. Yürektir dolup taşan, göller sana çıkıyor. Karşımda duruyorsun, bakışın beni yakar. Attığın her bir gülle gönül kalemi yıkar. Gözlerin hedef seçmiş, durmadan mermi sıkar. Hal kalmamış beden, kol, kollar sana çıkıyor. Samet'im ben silinmez gönüldeki sırlarım. Hatıra defterinde saklıdır anılarım. Sevmek, sevilmek güzel, kavuşmuyor yıllarım. Gönül bahçem renk dolu, allar sana çıkıyor. Gönül bahçem renk dolu, allar sana çıkıyor. Şiir Samet Yıldırım Sultani, Yorum Semra Güvenç.